Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Dolar Türk Lirası ve bu yayında Euro Türk Lirası'nı da değerlendireceğim. Euro'yu takip eden dostlarımız da varmış. O açıdan Euro cephesine ilişkin sorular geliyor. Euro cephesinde bu yayında değerlendireceğim. Evvela hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben yayınıma başlarken özellikle düzenli takip eden dostlardan ricam mutlaka yayınları beğenmesi ve yorumlarla destek olması diyebilirim. Eğer biliyorsanız hype puanı da verebilirsiniz. Dolar Türk Lirası cephesinde önümüzdeki süreçte çok fazla belirsizlik var. Yani bu belirsizliklerin yaratacağı etkiler nasıl olabilir? Biraz bunları konuşalım. Reel sektör şikayetçi, tekstilci şikayetçi, sanayici şikayetçi, yine sanayi ve ticaret odalarından peş peşe şikayet yorumlarını görüyoruz. Piyasalar cephesinde böyle bir ortam oluştu. Bir yandan da hem faizleri yüksek buluyorlar hem de mevcut T L'yi çok değerli buluyorlar. Piyasaya baktığımız zaman bunun tesirlerini borsada, bilançolarda da görebiliyoruz. Şirketler vasat bilançolar açıklıyorlar. Önümüzdeki süreç itibariyle hatta şunu da örnek vereyim ki oradan sonra biraz daha çeşitlendirelim. Yani böyle başlayalım ama biraz piyasada ne isteniyor, ne arzulanıyor bunu da görmeye çalışalım. Vestel cephesinde biliyorsunuz Zorlu Holding'in açıklamalarında iki bin personelin işten çıkartılması konusu gündemde. Bunlar doğrulandı da iki bin personel de işten çıkarılacak dedi. Bunun için de verimlilik artışı için böyle bir şey yapıyoruz. Borçlarımızı çevireceğiz gibi açıklamalarda bulunuldu. Peki Dolar Türk Lirası'nda sert bir devalüasyona doğru gidiyor muyuz? Piyasanın böyle muradı bu mudur? Yani burada çünkü bu konuyu çok keskin bir şekilde mecbur ve bu yapılmazsa imkansız bir şekilde piyasada ekstra olarak bir kıpırdama olmaz söylemleri var. Peki bu doğru mu? Bana kalırsa bu doğru değil. Ben iki ipten birinin kopacağını daha evvelki videolarımda da söyledim. Bakın hatta şöyle söyleyeyim size, iki bin yirmi dört yılındaki videolarımda iki bin bir tipi bir ortam olduğunu, yüksek faizle beraber piyasalara para çekmeye çalışan, daha sonrasında da faizler konusunda böyle ekstra olarak zorlanıp reel sektör zorlandığı zaman manevra yapmak zorunda kalıp bir devalüasyonla bitecek bir filmi anlattım. Bu iki bin yirmi dört yılının sonuna doğru giden videolarımdaydı. Ama bir süre sonra piyasaları takip ettim ki reel sektör can çekişirken tekstil sektöründe yüz, yani yüzde yirmi beş oranında koca tekstil sektöründe böyle erimeler meydana gelirken hiçbir hamle yapılmadı. Bugün baktığımız zaman piyasalar tarafında yine sektörler zorlanıyor. Özellikle sanayi, imalat tarafı, imalat sanayi tarafı, tekstil tarafı, turizmde ilk başlangıçlar zorlanıyor. Ama ben genel tablodaki Görüntüye baktığım zaman hiçbir ilave hamle görmüyorum. Vaziyet böyle olunca bana kalırsa bu iki bin yirmi dört yılında iki bin yirmi beşe girerken tespit ettiğim bir durumdu. O zaman dedim ki değerli Türk lirası senaryosunu koruyacaklar. Enflasyonla mücadele etmek için aktif bir şekilde tercih ettikleri metotlardan bir tanesi kuru bu seviyelerde tutmak. Çünkü bir muratları var. A B D'de de faiz yüksek. A B D tarafında faizlerin düşürülmesini ve globalde faiz indirim sürecine girilmesini bekliyorlar. Bu süre zarfında bana kalırsa ellerinden geldiği kadar rezervleri kaybetmek, biriktirip biriktirip kaybetmek pahasına bence döviz kurunu tutacaklar. Çünkü enflasyon tarafını salmak istemiyorlar. Burada faiz ipinin kopması bence daha gerçekçi. Ama faiz ipi de öyle dolar cephesinde gördüğümüz gibi hani sistematik bir yukarı yönlü gidiş var ya, fiyatlar yükseliyor mu? Yükseliyor. Amenna, ona kimsenin şikayeti yok. otuz iki otuz üçtü, şimdi otuz dokuz oldu. Ama buradaki fiyatlamanın davranış tarzı bence faizdeki davranış tarzına paralel olacak. Yani faizler de kademe kademe inecek. O açıdan piyasalar cephesine bu minvalde bakmakta büyük sıhhat görüyorum. Bugün piyasaya baktığım zaman en son açıklanan enflasyon verileriyle beraber ne gördük? yüzde otuz beşlik bir yıllık enflasyon gördük. Şu anki mevcut politika faizi kaç? kırk altı. Piyasalara sundukları referans faiz kaç? kırk dokuz. Yani on bir ila on dört puanlık bir fark var. Vaziyet böyle olunca şu an faiz indirse herhangi bir problem olur mu? Olmaz. Hatta beş yüz altı yüz de indirse bir problem olmaz. Ama bana kalırsa faiz indirimi konusunda biraz daha ürkek ve korkak davranacak. Belki de Haziran ayında bile bu verilere rağmen faiz indirimi görmeyeceğiz. on dokuz Haziran'da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı var. Bakıyorum piyasa cephesine. Morgan Stanley açıklama yapıyor. I N G açıklama yapıyor. Biz, biz faiz indirimi beklemiyoruz diye. Yani carry trade'den para kazanan, ucuz parayı getirip de piyasaya yerleştirip bunun üzerinden para kazanan, servet aktarımı yapan mekanizma ufak ufak diyor ki faizlerinizi indirmeyin. Bakın bu mesajları alıyorlar. Temmuz'da faiz indirimini kesinlikle bekleyen cephedeyim. Ama bir de mesela hani belki şimdi duyacaksınız, duyunca da işte bak bu konuya gel diyeceksiniz. Bir de piyasalarda turplar var değil mi? Turbun büyüğü heybede deniyordu. Turplar var, ahtapotlar var. Konuşulan pek çok, pek çok fazla bitki, nebatat cephesinden ve hayvanat cephesinden örnekler var. Peki buradaki tablo önümüzdeki süreçte bize bir kriz ve kaos getirir mi? C H P cephesine ilişkin Haziran sonunda yaşanacak gelişmeleri ben de merakla sizler gibi takip ediyorum. Şu an içinde bulunduğumuz süreçte rezervler artıyor. Turizm sezonu başlıyor. Turizm sezonu cephesinden de rezerv akışı olacaktır. Güncel resimde ben rezervlerin toparlanmasını bekleyen taraftayım.
Burada Haziran sonlarına doğru piyasalar cephesinde bir sarsıntı yaşayıp yaşamayacağımızı merakla izliyor olacağım. Yani C H P cephesinde zaten İ B B tarafında dalga dalga gelen operasyonları her hafta sonu görüyoruz. Bunları takip ediyorum. Öte yandan yine C H P cephesinde kurultayla alakalı şaibe iddiaları ve acaba bir mutlak butlan kararı çıkacak da bir önceki idare tekrar göreve gelecek mi? Yani Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyorum. Buna benzer konular gündemi meşgul ediyor. Buna benzer işler olursa kur tarafında bir baskı hissederiz. O açıdan eğer on dokuz Haziran'daki toplantıda bu kadar faiz indirme alanı varken ekstra olarak bir hamle yapılmazsa bana kalırsa burada hani bizim bilmediğimiz ama onların bilebildiği bir şey adına tedbir alınıyor olabilir derim. Bunu yakın takip edeceğiz. Rezervler son süreçlerde faiz artırımlarıyla beraber, carry trade giriş, girişleriyle beraber epey normalleşti. Bu C H P kurultay süreci bence yakından izlenmesi gereken tek olgudur. Bunu da sizlerle beraber ben günlük piyasa yorumlarıma aktarmaya, sizlerle beraber izlemeye çalışacağım. Dolara ilişkin genel beklentimse sistematik yükselişin yer yer hızlandırılmak kaydıyla sene sonunda şuradaki kırk üç kırk beş bandı arasına götürülmesidir. Yani ben piyasanın bu noktalarda dengelenmesini bekliyorum. En yüksek seviye ise sene sonunda bakayım nereye tekabül ediyormuş. kırk altı lira, kırk yedi lira gibi bir seviyeye tekabül ediyor. Yani benim beklentimi aşacak maksimum beklenti kırk altı kırk yedi. Denge bölgesi kırk üç kırk beş arası, bu benim beklentim. Minimum en ölü fiyat olaraksa kırk iki buçuk kırk üç. Burayı bu minvalde izleyeceğim. kırk üç, kırk dört buçuk, kırk beş ve kırk yedi olarak piyasayı takip edebiliriz. Ve bunu da hani gram altın yatırımcıysanız buna paralel olarak değerlendirebilirsiniz. Yani bu gram altına en az yüzde on dört on beş katkı demek. Ons altın cephesinde yılın sonuna doğru hareketlenebileceği, hatta iki bin yirmi altı yılı Mart ayına kadarki sürece kadar da daha alevli hareket edebileceğini düşünüyorum. Yani bir dolara nazaran gram altın daha mantıklı mı olur, daha makul mü olur? Bu biraz daha tartışmaya açık. Bana kalırsa gram altın daha makul olabilir. Hele hele biraz da düşüş şöyle bir üç bin yüz ons aşağısına doğru inip de ekranda dört bin lira aşağısında, ekranda, fiziki piyasada değil, ekranda bunların aşağısında görüyorsanız biraz daha makul ve seviyeli olabilir diye düşünüyorum. Sizin için daha faydalı bir yatırım aracına dönüşebilir. Tabii ki bu yatırım araçlarını irdelediğim farklı yayınlarda yapmayı düşünüyorum. O açıdan yüz lira olacak, yetmiş beş lira, seksen lira olacak, dolarda darbe olacak. Bakın bugün benim YouTube aleminde gördüğüm video başlıkları. Tabii ki bunları duymak, bunları izlemek böyle döviz yatırımı yapıyorsanız sizin için tatmin edicidir. Ama bana kalırsa bu senede döviz tarafı yine ağlatacak. Ben burayı bu minvalde not düşmüş olayım. Tabii ki yükseliyor işte. Bakın oralara kadar yükselmesini de bekliyoruz, anlatıyoruz. Ama bu mevcut faizin aşağısında bir getiri sunar. Bunu bu minvalde okumakta fayda var. Euro dolar paritesine gelelim. Ve Euro Türk lirasına da geçelim. Euro dolar paritesine baktığımız zaman şimdilik bir problem görünmemekte. Şöyle bir bakalım nereye tekabül ediyor. yirmi günlük ortalama bir on üç on beşte. bir on üç on beş aşağısına düşmedikçe burada şimdilik bir problem yok. Euro Türk lirasına bakıyorum. Euro Türk lirası cephesinde de bir problem görünmüyor.
kırk dört lira on kuruş ve kırk dört lira kabaca kırk dört üzerinde kaldıkça şu kırk beş lira kırk kuruş seviyesine doğru hareketin devam etmesi beklenebilir. Burayı da bu minvalde okuyalım. kırk dörtler aşağısına geriliyorsa iyi bir alım fırsatı verir diye bakarız. Ben güçlü euro devam eder kanaatindeyim. Şimdilik aktaracaklarım, paylaşacaklarım bu kadar. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi